Gülmem sana ona denk geldi ama ben ondan gülmedim
Altar ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi çok zayıf. Biz iki
Evet.
yani.
yüklensek.
Senin böyle ya koymana güldüm.
<laughs> Anladın mı?
Sağ ol Dilay ismim.
Sana gülmedim. Kaan böyle koydu ya.
Hala gülümsüyorsun gözlerimin içine baka baka Dilay.
Ona gül. Ya ben Kaan'ı
Altar diyor ya Counter Strike.
Her yer kamera bunu böyle bir.
Maşa nerede? Maşa nerede? Maşa maşa.
Altar sen diyorsun ya Counter Strike mı olsun?
Kaan bir daha öyle şeyler yapma yalnız ha harbiden.
Ne o ya?
Potada.
Ne var ya? Dilay sanki çok şey yapıyormuşum gibi.
Ada orada ciddi bir şey konuşuluyor. Burada tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. <laughs> Gülmemek için yanağımın içine sürüyorum ben de.
Şey maşa nerede abi maşa?
Maşa içeride çok var.
Ya öf.
<laughs>
Al maşa orada.
Abi.
Kim kim kimi çok düşünüyor? Buralardan bunlar anlaşılıyor. Abi hiç merak etme.
Kebap muhabbetini Murat abi.
Maşayı falan fırlattı ya.
Ben anladım anlayacağımı. Hiç merak etme, rahat ol.
Abi istediğin çağ kebabı olsun ya.
Al gel hadi.
Ha? Yarın veriyorum sipariş.
İstiyorum, hadi al gel. Hadi al gel.
Yarın veriyorum. Abi niye şey fırlatıyorsun abi?
Şimdi şimdi yarın bir kıymeti yok. Yarın bir kıymeti yok. Şimdi hadi.
Şeyi niye fırlattın?
Hadi. Kafanızı atmadım Altar, dua edin.
Abi ne yapıyor?
Kafanızı atmadım, dua edin Altar.
Yemişler. Yedik abi, ne olacak yani, ne yapalım?
Hadi kafanızı atmadım.
Çocuk unutmuş ya Dilay yani kim yaptıysa onu.
Hayır çok az vardı benim ikisinde. Bitmişti zaten.
Hiç savunma Altar şimdi.
Kim yiyor onu?
Hiç savunma.
Sen yiyordun zaten.
Yok abi attın da ben ondan dolayı diyorum abi ya.
Tamam, hiç savunma. Kafanızı atmadığıma şükredin diyorum ben de size.
Şey sen onu üçlü al, ben üçleyemeyeceğim.
Niye abi?
Üçlü bu.
Soruyor musun hala niye Altar? Deminden beri biz neyi konuşuyoruz burada?
Yemek be abi sonuçta.
Ha?
Sucuk yiyoruz abi, açlıyız açıklıyız Allah'a şükür.
Sen bunu mu şimdi, bu mu yani mevzu bu değil ha.
Ne abi?
Mevzu bu değil. Mevzu kebap da değil.
Bilmiyorum abi kim yediyse.
Mevzu kebap da değil Altar. Ben yedim yiyeceğim kadar.
Abi mevzu zaten senin şeyi fırlatman.
Ben yedim yiyeceğim. Diyorum işte dua et kafana atmadım diyorum ya.
Abi böyle şeylerden kafaya atılır mı zaten abi?
Hani dua edin yani. Tamam. Dua et yani kafanıza atmadım.
Atıyorsan sıkıntı var.
Dua edin kafanıza atmadım. Helal hoş olsun yiyin. Ben onu zaten oraya siz yiyesiniz diye getirdim. Şu tarafa atsınlar ya. Duman etmeyeceğine.
Murat abi yazıldı ya. <laughs>
Aklım başıma geliyor Altar yavaş yavaş. Yok yazılmayla alakalı bir şey yok. Dost düşman böyle belli oluyor işte. Seni düşünen düşünmeyen böyle belli oluyor.
Bana bakarak söylüyorsun abi. Demek ben miyim abi?
Artık sen o belki kim kim? Bu işin içinde olan herkes. Abi o yani.
Abi sen ne diyorsun ya?
Tamam.
Çocuk bana dedi ki dürüm yapayım yer misin dedi. Yap dedim. iki üç ısırık attım bıraktım zaten onu da yemedim.
Ben ne bileyim kebap var mı yok mu?
Yediğimiz o muymuş bizim?
Evet Murat abiye de sordum. Burama kadar doluyum dedi.
E hepimiz yedik onu biz.
Kebap var mı yok mu? Çok ilgilenmiyorum yani abi. Kebap kalmış. Belki de
Ben farkında bile değilim yani.
Abi
Çocuk koydu getirdi abi ha.
bilmiyorum ne kadar. Bir tabak vardı işte. Ben sana
Sen
inan inan.
sordum.
peki benim şu an kebap için bu kadar tantana yaptığımı
Koydu getirdi.
Hayır.
ee?
Beni düşünmüyorsunuz diye mi abi?
Yani ha, kebap için mi yani bu? Tantana.
Tamam abi ben ne bileyim orada bir tabak kebap vardı.
Hı.
Ee, yani
Biz hiç paylaşmıyoruz mu abi?
yani abi o kebabı ben canım istese oturup tek başıma da yiyebilirdim yani.
Helal olsun diyorum ben mesela.
Tamam sen de yeseydin kimse bir şey demez.
Altar yarın Altar yarın İskender abi.
Ya abi yani yiyince bir şey demiyor ki kimse abi.
Yarın İskender.
Çünkü burada herkes burada herkes yemedi mi?
Yani ne bileyim çocuk getirdi fark etmedik.
Yedi zaten.
Yarın Altar. Yarın ben söyleyeceğim İskender abi.
Tabi burada hepimize geldi yani.
Bana söylemeyin aga.
Ben
Fahrettin abi sağ olsun oraya getirdi bana.
Bana bir şey söylemeyin sakın ha.
Abi niye böyle şimdi ya?
Bana bir şey söylemeyin sakın ha. Ne diyorsanız kendinize söyleyin. Bana bir şey söylemeyin öyle.
Abi aç değiliz açık değiliz Allah'a şükür sucuk yiyoruz. Ne bilelim biz çocuk getirdi yedik yani.
Sen daha, sen daha, sen daha sucukta, ette falan kaldın
sucuktasın. <laughs>
Yok yok ben anladım onu da anladım
Altar sen daha.
Değil, başka bir şey,
Sucuktasın.
abi de yani.
başka bir
Sen daha diyor sucuktasın.
Sen, sen, sen daha hala sucuktasın.
Hani gidip Semih abi açıp tek başına yiyebilirdi. Kaan da yiyebilirdi abi yani sorgulamayız niye şey yaptın diye. Ne yapayım yediyse yemiştir abi yani. Çıkar mı diyelim adama ne diyelim ya. İki Semih'in dediği doğru abi burada herkes yedi az buçuk.
Ben ufak bir tane bir dürüm yedim.
Ya ben de öyle yani sağ olsun Fahrettin abi oraya getirdi beni gördü. Ben yedim de tamamını yiyemedim de yani misafirlerle ilgilenmekten.
Ama şimdi Altar, şu Murat abi yemek yemeyi çok sevdiği için.
Yok çok seviyor bunda sıkıntı yok. Adam yesin zaten kim yemesin diyor. Ya maşayı falan <laughs> atışına biraz garip geldi bana onu söyledim. Yoksa adam kime şey yapıyorsa yapsın.
Ya Altar e, bu normal bir şey. Çünkü Murat abi bilmiyor kaç sefer bir kere çağ kebabı yemiş on kere anlattı bilmiyor musun? Seviyor yani anladın mı? Şimdi o, o tabii canını sıkabilir.
Yok benim canımı o sağ kebabı sıkmadı zaten. Aga.
Demek finale doğru bir İskender ödülü falan olsa birisi birini seçse. <laughs> Murat abi var kıtır kıtır bizi. <laughs> Düşünsene bir kişi kurayla birini seçecek.
Canımı sıkmadı kardeşim.
Murat abi seçmedi. İskender yiyorsun karşısında. Of.
Ne oldu abi biri bir şey mi dedi?
Biri bir şey mi dedi abi?
Hadi Allah rahatlık versin size.
Ne yaptık biz ya? Yemin ediyorum sordum ya.
Dürüm lavaş var mı Kaan?
Kim olsa söylerdim o yani Uğur. Sen atsan da sana da söylerdim biliyorsun.
Ya. Maşa.
Ne olacak Kaan yanlışlıkla yediyse yedirdiyse ne olacak ya?
Ne var ya?
Maşa maşa nerede?
Hep beraber yedik, bir şey yapmadım.
Yere düştü maşı onu yıkayın zaten onu şey kullanmıyor.
Diyor ki ben olmadan niye Bama'da gömede götürdünüz? Ama bak şimdi Altar, belki benim senin umrunda olmaz.
E sen de dedin çağ, çağ kebabını tek başıma ben de yiyebilirim dedin. E sana çıkar mı diyeceğiz ye kardeşim afiyet olsun ne diyeyim yani.
Yerim, ne olmuş yani? Yani çağ kebabı görmüşüm, ben dolapta yerim yani.
Anlatabiliyor muyum?
Olduğu bir konu bu yemek. Onu anlatamıyorum sana.
Benim de çok hassas olduğum konu var da ben bir şey fırlatmıyorum kesinlikle.
Kendin bak kendin gibi düşünme yani, anladın mı? O, o hassas yani yemek. Anladın mı? Yemek yani.
Ben böyle şeyleri söylerim ya kim olursa olsun söylerim hani.
Saygı duyuyorum abi.
Masada kim kimi fırlatıyor? Türkan abla atıyordu ona da söylüyordum ya. Siz söylemiyorsanız sizin bileceğiniz iş. Abi niye fırlattın dedim yani bu kadar basit. Kırıcı bir şey de demedim ben.
Ne?
Neye sinirli bir şeye sinirli o başka belli. Hani bilmiyorum beş kilo var da beş kilo mu yendi hani bilmiyorum hani o görmüş tabağı ben görmedim.
Bir tabakta böyle tepeleme vardı. Çok tepeleme vardı bak bir tabakta.
Kaan bugün işte bir dürüm getirdi onu senle ben yedik işte iki tane dürüm o kadar. Yan yanaydık ya.
Neyse ne boş. Bir şey gibi bir şey. Ya,
E sen de şaşırdın ama yani gördün yüzünü işte.
mesela kestane şekeri geldi. Birisi gitmiş hepsini yemiş. E ne yapayım?
Yani abi öldürelim mi adamı ne diyeyim ya.
<laughs> Sen yemişsin yani.
Ne diyeyim yemişse yemiş olmuş bitmiş yani. Ha sonra gidiyorsun ondan sonra ne bileyim kestane şekeri değil de Kemal Paşa tatlısı veriyorsun. Onu yerken şey yapıyor. Niye onu yediniz diyor kutuyu fırlatıyor. Ne diyeyim ya.
Ama hatta bak şunu anlayamıyorsun. En hassas olduğu konu.
Bak konuyla bak benim alakam yok normalde biliyorsun.
En hassas olduğu konu.
Benim alakam
Yemek.
Konunun benimle alakası yok.
yok yani maşayı fırlattı diye ben şey yaptım. Abi niye şey yapıyorsun? Adama bağırmadım, kızmadım, bir şey demedim. Hepiniz buradasınız işte.
Yemek.
O gün Kaan senin elini itti mesela o olayda. Ben dedim Kaan niye böyle yapıyorsun? Anlatabiliyor muyum? Ya ben böyle şeylere karşıyım sorarım anlatabiliyor muyum?
Hatta şunu anlamıyor musun şimdi?
O da çocuk da açıklamasını yaptı dedi.
Murat abi çağ kebabı yemiş.
Gö görmedim şey Harun sandım dedi.
Çağ kebabı yemiş
Ondan
Anında
Murat abi.
dedi.
söyledim. Anında söyledim.
Murat abi çağ kebabı yemiş.
Ya ben böyle şeylerin karşısında duruyorum anlatabiliyor muyum?
On kere anlatmadı mı?
Yani bana garip gelen şeyi sana sordum.
On, on kere anlatmadı mı Murat abi çağ kebabı yemiş?
Efendim? Doğrudur yemiştir yani. Ne diyeyim yememiştir.
On kere anlatmam.
Ben de çok çağ kebabı yemedim yani öyle.
Hı. Ben
Ne bileyim.
Ben belki ilk defa yiyorum ya.
Benim de yani ya birdir ya ikidir hani hatırlamaya çalışıyorum da hani çağ kebabının ne olduğunu falan hatırlıyorum da nerede yedin desem falan ne desem yalan olur. Şimdi hatırlamıyorum. Hani nerede yedim, nasıl yedim. Biliyorum ama yani da.
Biraz doldurur musun abi?
yapayım mı Altar?
Yok kardeşim sağ ol.
Sen ye onları.
Ben siz yiyin onları.
Altar bana da şey yapar mısın?
Uzat.
Kaan korktu.
Korkarım ama yani ciddi fırlattım o şeyi. Yere öyle düştü sonra o şey.
Yarın sürpriz yapalım o zaman. Ne diyeyim abi ben? Ben bilerek sordum, yemin ediyorum.
E, dedim ben. Abi dedim yarın söyleyeyim sana dedim. Bak iyi niyetli söylüyorum yoksa şey yani yok diyor bilmem ne. Hiç böyle onu uzatacak konular değil zaten de.
Tam kapat. Beyaz verir misin? Beyaz diyorum peçete.
Hı?
Aşağıda.
Beyaz mı?
Peçete diyor. Şey içeri götürecek bir şey
Beynim durdu ya.
<laughs> Murat abinin olaydasın kal.
var mı? Ben yatmaya gidiyorum.
Şaşırdım.
Götürecek bir şey
Ama sordum, sormasam bak sormasam yerden gö...
Ekmek yiyor musunuz abi? Ha?
Ama
Ya of ya.
<coughs>
kediler geldi. Ne oldu?
Kaan ya.
Hı.
Ne ne oldu su baksana.
Tamam ben silerim onu.
dökülmüş.
Ne kadar rahat.
Ne?
Ayran dökülmüş abi.
Peçete rica